Murat Kurt T V YouTube kanalından hepinize selam olsun. Orta Sokak Spendamodi serimizin üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sanatçımız Adem Ekiz çok eski bir türkü olan Ayna Ayna Ellere, Ayna Düştü Göllere, Ayna Kurban Olayım Seni Tutan Ellere isimli seriyle bizlerle birlikte. Abone olmayı sakın unutmayın. İyi seyirler.
Ayna ayna ellere, ayna düştü göllere, ayna düştü göl. Ayna ayna ellere, ayna düştü göllere, ayna düştü göl. Ayna kurban olayım seni tutan ellere, seni tutan. Ayna kurban olayım seni tutan ellere, seni tutan. Limanın gerisinden görünüyor araklı, görünüyor. Limanın gerisinden görünüyor araklı, görünüyor. Kızlarla konuşmaya meraklıyım, meraklıyım, meraklıyım. Kızlarla konuşmaya meraklıyım, meraklıyım, meraklıyım. Vakfı bir yukarı, donya değiller, donya, donya değiller. Vakfı bir yukarı, donya değiller, donya, donya değiller. Sevdim da alamadım, ey gidi yalan dünya, ey gidi yalan. Sevdim da alamadım, ey gidi yalan dünya, ey gidi yalan.
Gönderdiğin çoraplar ayağıma dar idi, ayağıma dar. Gönderdiğin çoraplar ayağıma dar idi, ayağıma dar. Bakman ihtiyarladım, ne günlerim var idi, ne günlerim var. Bakman ihtiyarladım, ne günlerim var idi, ne günlerim var.
Üçüncü bölümün sonuna geldik. Dördüncü bölümde birlikte olmak dileğiyle. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.